Arkadaşlar yeniden merhaba. Ee, en son Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkış hikayesini e, değinecektik. Orada bırakmıştık. Şimdi oradan konumuzu ilerletmeye, anlatmaya devam edeceğim sizlere. Şimdi Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkış hikayesini anlatmadan önce daha evveliyatından, gerisini almak gerekiyor. Hatırlayacak olursak Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'nda e, ilk görev yeri Çanakkale'ydi. Ardından Kafkasya cephesine gönderilmişti başarısından dolayı. Daha sonrasında Suriye-Filistin cephesine gönderilmişti. Mustafa Kemal Suriye-Filistin cephesinde görevdeyken Mondros Mütarekesi imzalandı. Daha sonrasında Mustafa Kemal İstanbul'a çağrıldı. Çünkü Mondros Mütarekesi gereği Fransızlar Güneydoğu Anadolu bölgesinde Hatay ve Dörtyol civarında ne yapacaklardı? İşgal yapacaklardı. Fransızlar e, İngilizleri devreye sokarak ve İngilizler de e, Damat Ferit Paşa hükümetinin kontrolü kendi elinde olmasından dolayı ne yaptılar? Mustafa Kemal'i İstanbul'a davet ettiler ve Mustafa Kemal on üç Kasım'da Yaveri Cevat Abbas'la beraber ne yapmıştır? İstanbul'a gelmiştir. Hatta o meşhur sözünü, o üç G'sini ilk defa ne yapıyor? Bu, bu süre içerisinde söylüyor. İstanbul'a geldiğinde İtilaf Devletleri'nin e, fiilen Osmanlı Devleti'nin başkentini fiilen kuşatmasından kaynaklı geldikleri gibi giderler sözünü ilk defa burada Mustafa Kemal ne yapıyor? Kullanıyor. Mustafa Kemal İstanbul'a geldiği sırada eli kolu bağlı durmuyor tabii ki de. E, ne yapıyor? E, Tevfik Paşa hükümetinin güven güven oyunun azalmasını istiyor. Yani onlara karşı bir e, tepkisi var kendisinin. E, ardından Ahmet İzzet Paşa e, hükümetinde ne yapmak istiyor? E, Genelkurmay Başkanı, bakanlık istiyor kendisi. E, daha sonrasında e, Fethi Okyar'la Minber gazetesini ne yapıyor? Çıkarıyor. E, Mustafa Kemal bir takım faaliyetlerde bulunuyor. Fakat eli kolu bağlı. Mustafa Kemal İstanbul'dan milli mücadele hareketine başlayacağına kesinlikle inanmıyor zaten. Bu yüzden Anadolu'ya geçmenin çabalarını arıyor ama geçmek isterken de e, donanımlı olarak, yetkileri, elinde yetkileri olarak geçmek istiyor. Beklediği fırsat nasıl eline geçiyor? E, Vahdettin bir gün Mustafa Kemal'i yanına çağırıyor. İtilaf devletlerinden e, Osmanlı Devleti'ne, İstanbul hükümetine bir telgraf gelir. Der ki Karadeniz bölgesinde e, Rumlara karşı Türkler e, e, katli, katliam faaliyetlerinde bulunuyor. Orada sorunlar yaşanıyor. Eğer siz buradaki sorunu çözmezseniz biz Mondros'un yedinci maddesine dayanaraktan Samsun ve çevresini işgal edeceğiz diyorlar. Bunun üzerine Vahdettin Mustafa Kemal'i çağırır. altıncı Mehmet yani Vahdettin. Ee, Mustafa Kemal'i çağırır ve memleketin kurtuluşunun Mustafa Kemal'in elinde olduğunu savunaraktan Mustafa Kemal'e dokuzuncu resmi görev olarak, askeri görev olarak dokuzuncu Ordu Müfettişliğini ne yapmıştır? Ee, kendisine vermiştir. Ve Mustafa Kemal de on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yılında İstanbul'dan e, yola çıkarak ne yapıyor? on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yılında Sams-, Samsun'a ayak basmış oluyor. Sabah saat altı sularında Samsun'a ayak basıyor. Ee, Samsun'a ayak bastıktan sonra hemen üç gün sonrasında arkadaşlar yirmi iki Mayıs'ta Samsun raporunu İstanbul hükümetine yolluyor. Bu Samsun raporunda e, ilk defa Mustafa Kemal ile İstanbul hükümeti görüş ayrılığına düşüyor. Nedir bu Samsun raporu diyecek olursak, Türklerin buradaki mücadelelerinin haklı olduğuna değiniyor. Aynı zamanda İzmir işgallerinin e, gereksiz olduğunu ve Türk tarafında bu işgallere karşı direniş göstermesinin haklı olduğuna değiniyor. Bundan dolayı ilk defa işte İstanbul hükümetine, Damat Ferit Paşa hükümetiyle beraber e, Mustafa Kemal ne yapmıştır? Ters düşmeye başlıyor. Ama İstanbul hükümeti ne, ne zaman yeniden Mustafa Kemal yeniden yanına çağıracak? Havza Genelgesi'nin ardından yanına çağıracak. Mustafa Kemal e, Samsun raporunun ardından, tabii ki Samsun'un çok da güvenli olmamasından kaynaklı. Çünkü İngilizlerin, e, İngilizler tarafından sürekli gözetim altında donanmaları Karadeniz'de geziyor İngilizlerin. Mustafa Kemal e, çok güvenli hissetmediğinden, ki milli mücadele başlatacak zaten kendisi, orada nereye geçecek? Havza'ya geçecek ve Havza'da bir genelge yayınlayacak yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yılında. Şimdi Havza Genelgesi önemli. E, neden önemli? Milli mücadelenin artık fitilini ateşleyen durumdur. Havza Genelgesi Mustafa Kemal Anadolu halkını uyandırmak ya da uyarmak amacıyla Havza'da işgallere karşı konulmasını, İstanbul hükümetine protesto telgrafları çekilmesini isteyen bir genelge yayınlamıştır. otuz Mayıs'ta ise Havza'da bir miting düzenliyor ama bu miting çok fazla ses getirmiyor arkadaşlar. Çünkü Havza haritada çoğu yer, çoğunuz yerini gösteremezsiniz. Samsun'un bir ilçesidir. Bu Havza Genelgesi'nin ardından İstanbul'da çok büyük mitingler yapılıyor. Artık o ses getirmeye başlıyor. Bunu bilelim. İşte Fatih'te, Sultanahmet'te ve Eyüp'te e, çok büyük e, mitingler düzenleniyor. Bu mitinglerden sonra artık Türk halkı uyanışa geçmeye başlıyor. İşgallerin pro-, protesto edilmesi için mitingler yapılması gerektiğine değiniyor. İttihat Terattileri temsilcilerine uyarı telgrafları gönderilmesini istiyor. Türk halkı tarafından istiyor bunları. Hristiyan azınlığa karşı saldırı ve düşmanlıkla, e, düşmanca tavırlar sergilemememiz gerektiğini söylüyor. Yani biz durumumuzda haklıyken, mücadelemizde haklıyken haksız duruma düşmeyelim istiyor arkadaşlar Mustafa Kemal. İngiltere Damat Ferit e, hükümetine baskı yaparak Mustafa Kemal Paşa'yı geri yeniden ne yapmıştır? İstanbul'a çağırmak istiyor. Fakat Mustafa Kemal bunu reddediyor arkadaşlar. Beni padişah görevlendirdi. Sizi dinlemiyorum. Beni padişah tekrardan e, görevimden alabilir diyor ve İstanbul hükümetini dinlemiyor. Daha sonrasında zaten Havza Genelgesi'nin ardından ne yapacak? E, Amasya'ya geçecek ve Kendi e, düşün, düşünsel olarak ifade etmeye çalıştığı, yani bağımsızlık isteğini ilk defa ne yapacak? Halka da indirgemiştir Mustafa Kemal Havza Genelgesi'nde. Zaten mitingler düzenlenecek demesinin sebebi o. Hani gerçekten halk benimle beraber mi? Halk benim yanımda duracak mı? Önce bir nabız ölçüyor arkadaşlar. Daha sonrasında zaten e, kendisine olumlu tepkilerin gelmesiyle beraber Mustafa Kemal ne yapacak? E, faaliyetlerini yürütmeye devam edecek. sekiz Haziran bin dokuz yüz on dokuz e, tarihinde geri dön çağrısına itibar etmiyor Mustafa Kemal. on üç Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihinde nereye gidecek? Amasya'ya hareket edecek. Şunu bilelim, Havza Genelgesi'nde Mustafa Kemal tek başına yayınlıyor Havza Genelgesi'ni. Ama Amasya Genelgesi'ni tek başına yayınlamıyor. Kimle beraber yayınlayacak? İşte diğer silah arkadaşlarıyla beraber yayınlayacak ki bu durumun kişisellikten çıkarıp ulusal hareket haline gelmesini sağlayacak. Amasya Genelgesi yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihinde yayınlanıyor. Ee, zaten ifade etmiştik Havza'dan Amasya'ya geçtiğini. Amasya'ya yakın silah arkadaşları olan Rauf Orbay, Refet Bele, Ali Fuat Cebesoy, Kazım Karabekir gibi isimlerle beraber ne yapmıştır? Amasya Genelgesi'ni yayınlamıştır. Hatta Kazım Karabekir e, ya da Konya işte ikinci müfettiş, ordu müfettişi olan Cemal Bey ne yapıyor? Telgrafla, yanında bulunmadığı için telgrafla e, bu bildiriyi yayınlıyor, genelgeyi yayınlıyor, altına imza atıyorlar. Genelgenin birinci ve ikinci maddeleri Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesidir. Nedir birinci ve ikinci maddesi? E, hemen e, yanlışlık olması adına e, şuradan ifade edeyim. Genelgesi: vatanın bütünlüğü ve milletin istiklali tehlikededir. İlk maddemiz bu. Vatanın bütünlüğü ve milletin istiklali, geleceği tehlikededir diyor. Bu milli mücadelenin gerekçesidir arkadaşlar. Unutmayalım. Ardından İstanbul hükümeti üzerine düşen sorumluluğu e, itilaf devletleri baskısı neticesinde yerine getirememektir diyor. Yine milli mücadelenin gerekçesini ne yapmıştır Mustafa Kemal? Burada belirtmiştir. Daha sonrasında amacına bakacağız. Mesela üçüncü ve dördüncü maddesinde ne diyor Mustafa Kemal ve diğer silah arkadaşları? Üçüncü maddesinde milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktır diyor. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktır. Amaç, yani milli mücadelenin amacı neymiş? Milletin bağımsızlığını sağlamak için. Yöntem ne? Milletin azim ve kararlılığı olarak ne yapıyoruz biz? E, değiniyoruz. Daha sonrasında başka maddelerimiz de var tabii ki. E, slaytta belirtilmemiş ama Doğu İlleri adına Erzurum'da bir kongre toplanacak ve bizler de bu kongreye delege göndereceğiz diyor Mustafa Kemal ve silah arkadaşları. Daha sonrasında Sivas'ta ulusal bir kongre toplanacak. Her sancaktan, yani ilden güvenilir üç kişinin bu kongreye katılması gerektiğini söylüyor.
En önemlisi de şu, temsil heyetinin temelleri ilk defa burada atılıyor. Her türlü etki ve denetimden uzak bir milli kurul oluşacaktır diyor ve nitekim de Erzurum Kongresi'ne geldiğimiz sırada ne yapacağız? Ona da değineceğiz. Bir temsil heyeti oluşturulacak. Yani Büyük Millet Meclisi kuruluncaya kadar Mustafa Kemal ve Milli Mücadele yanlısından oluşan bir e, hükümet görevi gören temsil heyeti oluşacak. Amasya Genelgesi'nin önemi nedir? E, slaytta gördüğünüz üzere milletin kendi kur, e, kurtuluş kararını vermesi Türk tarihinde ilk kez ortaya çıkıyor. Türk tarihinde ilktir, bu bakımdan önemli. Belge bir uyanış ve bağımsızlık savaşı çağrısıdır. Bu yüzden ihtilal niteliğindedir zaten arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nın amacını gerçekleş, e, amacını gerçekleştirmesini ve metodunu belirleyen bir görünümdedir. Biraz önce maddelerini saydım zaten. İlk e, birinci ve ikinci maddesi gerekçeyi sunuyor. E, üçüncü ve dördüncü maddesi amaç ve yöntemini ne yapmıştır? Belirtmiştir. İstanbul hükümetine ve işgalci güçlere karşı bir başkaldırı vardır. İleride kurulacak devletin şeklini ve cumhuriyet rejimini belirleyen bir belgedir. Biraz önce dedim ya işte e, milletin bağımsızlığını yine, yine milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktır diyor. Milletin azim ve kararlılığı kurtaracak. Dolayısıyla ne yapıyor da? Ulusal egemenlik vurgusu yapılıyor. Milli egemenlikten bahseden bir belgedir. Zaten Cumhuriyet rejimi olduğunu değindik. Not: Mustafa Kemal görevden alınacağını öğrenince, Amasya Genelgesi'nin ardından Mustafa Kemal'in görevden alınacağını öğrenince ne yapıyor Mustafa Kemal? yediyi sekize bağlayan gece Temmuz ayında bin dokuz yüz on dokuz tarihinde o çok sevdiği askerlik mesleğinden ne yapacak? İstifa edecek ve sine-i millete dönecek. Bundan sonra sivil vatandaş olarak milli mücadelede bir mücahit olarak görev alacağını söylemiştir, beyan etmiştir bizzat padişaha. Ardından kongreler düzenliyoruz. Tabii ki de bu hani sadece cemi şeyleri anlatırken, Kuvayi Milliye Birliklerini anlatırken e, değindim orada. Cemiyetlerin faaliyetleri ve kongreler düzenleniyor. Bunlar isim isim tek tek bilmenize gerek yok. Ama yine de şöyle kısaca bir bakalım. İzmir Müdafaa Hukuk Kongresi düzenleniyor. Adı üzerinde İzmir'de toplanıyor. Düşman saldırısına karşı silahlı eylem yapma kararı alınıyor. Edirne Kongresi düzenleniyor ardından. Trakya Paşaeli Cemiyeti bu kongreyi gerçekleştiriyor. Yine Yunanlara karşı yapılmış bir e, kongredir. Balıkesir Kongresi e, Balıkesir'de toplanıyor. Yöresel kararlar alınmıştır. Sivas'a delege e, göndermemiştir. Çünkü bölgeseldir. Sivas neydi? Toplanma bakımından ulusaldı. Bu yüzden Balıkesir göndermemiştir. Nazilli Kongresi düzenleniyor. E, adından anlaşılacağı üzere Nazilli'de toplanıyor. E, Muğla, Burdur, Antalya illerinde varlık gösterdi. Düşmana karşı örgütlenme kararı alınıyor. Alaşehir Kongresi bölgede düşmana karşı örgütlenme kararı almıştır. Balıkesir Kongresi'nde alınan kararla burada alınan kararlar ne yapılıyor? Aynı şekilde onaylanıyor. Ama bizim için tabii ki de çok çok önemli olan kongrelerimiz hangileri?
Başlangıçta Erzurum, ardından Sivas Kongresi olacak. Erzurum Kongresi'nde e, müdafaa hukuk cemiyetlerini anlatırken, yararlı cemiyetlerini anlatırken değinmiştim. Şark vilayetleri ve Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti bir araya gelip ne yaptı? Erzurum Kongresi'ni topladı. Toplanması bakımından bölgeseldir, almış olduğu kararlar bakımından ulusal olduğunu bileceğiz. Trabzon'da Pontus Devleti kurulacak, Doğu Karadeniz'i içine alacaktı. Doğu Anadolu'da ise Ermeni Devleti kurulması düşünülüyordu. Bunları zaten en başından beri anlattık. Ee, buralara engel olmak gayesiyle, bunlara engel olmak gayesiyle ne yapılmıştır? Bu kongre düzenleniyor. Kongreye Erzurum, Sivas, Bitlis, Van ve Trabzon temsilcileri katılmıştır. Hem Doğu Karadeniz hem Doğu Anadolu bölgesinde katılımcılar vardır. Hatta Mustafa Kemal son anda yetişmiştir ve başkan seçilmiştir kongreye Mustafa Kemal'de. Erzurum, neden Erzurum diyecek olursak, e, stratejik olarak e, galip devletler, yani itilaf devletlerinin zor ulaşacakları yerde olması stratejik bakımdan, e, silah ve cephane depolarının bulunması ve tabii ki de on beşinci Kolordu'nun dağıtılmamış olması, yani Kazım Karabekir'in de e, orada hazır kıta bulunuyor olması son derece önemli. altmış iki kişiyle ne yapılmıştır? Bu kongre sağlanıyor. Mustafa Kemal başkan seçildiğini söyledik zaten. E, Kurtuluş Savaşı'nın temelini bu kongre oluşturur. Alınan kararlar milli mücadelenin temel kurallarıdır diyeceğiz. İki hafta sürüyor tabii ki bu kongre. Devam edecek olursak önemine, özelliklerine Erzurum Kongresi'nin. E, bu kongre toplanışıyla mahalli aldığı kararların e, özellikleri sebebiyle milli bir kongre olduğunu zaten ifade ettim. Ülke bütünlüğü, bağımsızlığı söz konusu edilmiştir. E, mahalli idare yerine milli idareden bahseder. Yani bölgesel kurtuluş değil, biz tamamen Anadolu topraklarını kurtaralım e, fikriyatı ön plana çıkmıştır. Anadolu'da İstanbul hükümeti vazifesini yapamazsa bir hükümetten bahseder. Temsil heyetine değinmiştim biraz önce. Temsil heyeti zaten Amasya Genelgesi'nde ilk defa ortaya çıktı. Erzurum Kongresi'nde de uygulanacak zaten. E, temsil heyeti yine Mustafa Kemal temsil heyetinin başkanlığını yapacak. Bir nevi Bakanlar Kurulu gibi. Milli mücadelelerin, e, milli mücadele yanlarının bakanları gibi düşünebilirsiniz. İlk defa milli sınırlardan bahsetmiştir e, Erzurum Kongresi'nde Mustafa Kemal başkanlığında diğer milli mücadele yanları. Manda fikrine ilk defa karşı çıkılır, çok çok önemli. Heyet-i temsiliye kurulmuştur. Daha önce de zaten ifade ettiğim üzere hem temsil heyeti kuruldu. Kongre kendinden sonraki olayları etkilemiştir. Neden? Çünkü almış olduğu kararlar ulusaldır arkadaşlar. Sivas'ta alınan kararlar e, bu kongrenin kararlarına dayanır. Zaten Sivas'ta katılım çok daha düşüktü. Çünkü engelleme çabaları vardı. Erzurum Kongresi'nde almış olan kararlar olduğu gibi geçirildi. Manda Himaye bir kez daha ne yapıldı? Sivas Kongresi'nde reddedildi. Temsil heyeti de daha kapsamlı hale getirildi. on üç kişiye çıkarıldı. Onlar da zaten birazdan Sivas Kongresi'ne geldiğimizde değineceğiz. Ee, Büyük Millet Meclisi toplanışı ve aldığı kararlar Erzurum Kongresi'ne dayanır. Temsiliyetine dayandırıyoruz yine. İrade-i milliyeyi hakim kılma Cumhuriyet rejiminin özünü oluşturmuştur. Amasya Genelgesi'nde geçen ifade Erzurum Kongresi'nde yine aynı şekilde onaylandı ve bu daha sonraki kongrelerde ve o milli mücadele yanlısı ruha da ne yapmıştır? Yansımıştır. Erzurum Kongresi'nde oluşan heyet temsili son derece önemli. Bu heyet temsiliye Millet, e, Büyük Millet Meclisi kuruluncaya kadar vazife icrasında bulunuyor arkadaşlar. Çok çok önemli. Heyet temsiliye e, zaten söyledim. Onu tekrar tekrar etmemizin gereği yok. Tekrar düşmeyelim. Geldik Sivas Kongresi'ne. Sivas Kongresi'nde e, bir haftalık bir süreçtir gördüğünüz üzere arkadaşlar. dört Eylül'de başlar, on bir Eylül'de son bulur. E, Sivas neden bu şekilde oldu? Toplanması bakımından e, sonuçta Amasya Genelgesi'nde ne yapıldı? Duyuruldu bu. E, neden katılım çok daha az oldu? Çünkü İstanbul hükümeti engelleme çabaları, özellikle işte Elazığ Valisi Galip Bey gibi insanlar ne yaptı? Bu kongreyi engellemek için elinden geleni yaptılar. Bu yüzden katılım çok düşük seviyede kaldı. Hatta Sivas Kongresi'nde Mustafa Kemal ve Rauf Orbay da e, kongre başkanlığı yarışına girişmiştir ve Mustafa Kemal bir oyla da olsa ne yapıyor? Kongre başkanlığını kazanıyor. Amasya Genelgesi'nde yapılan çağrı üzerine toplandığına değindik zaten. Kongrede yapılan ilk iş Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar olduğu gibi ne yapılmıştır? Onaylanmıştır. İşgalci güçler ve İstanbul hükümetinin e, kongrenin yapılmamasına çok fazla çalıştılar. Biraz önce değindiğim Elazığ Valisi Ali Galip Bey, işte Mustafa Kemal tutuklamak e, ve oraya katılım, kongreye katılımcıları tutuklamakla vazife yapıldı ama Ali Galip Bey bu görevi icra edememiş ve daha sonrasında Halep'e kaçmak zorunda kalmıştır. Top, e, kongreye katılan otuz sekiz kişidir. Hatırlayın e, Erzurum Kongresi'ni altmış iki kişiydi arkadaşlar. Normalde e, Sivas Kongresi'nin çok daha fazla katılım olması gerekiyordu ama e, engelleme çabalarından kaynaklı ne yapılmıştır? E, katılım sayısı düşük kalmıştır. Sivas Kongresi'nin önemi nedir? Maddeleri burada tek tek ezberlememize gerek yok. Zaten yorum sorusu çıkacak bizlere arkadaşlar. Hem Erzurum Kongresi'nde e, ya da Milli Mücadele örgütlenme döneminde işte Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi maddeleri verecek, e, öncüler verecek bize. Biz yorumlar üzerinden ne yapacağız? E, doğru şıkkı işaretlemeye çalışacağız. O yüzden maddelere tek tek değinmeye çok da ihtiyaç duymuyorum. İstanbul hükümetinin Amasya Genelgesi sonrası hakkında tutuklama kararı verdiği Mustafa Kemal'in kongre başkanı olması ile Sivas Kongresi ihtilalci bir yapıya bürünmüştür. Yani devleti, yani e, Osmanlı Devleti'ni reddetmiştir. Artık E, emin adımlarla ne yapıyoruz biz? E, yeni Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmak için mücadele vermenin kanıtıdır zaten Sivas Kongresi. İşgallere karşı çıkılıp mandacılık kesinlikle reddedilmiştir. İlk defa Erzurum Kongresi'nde reddedildi. Mustafa Kemal Sivas Kongresi'nde e, bir kez daha reddedilmesini sağlamıştır. Büyük uğraşlarda bulunmuştur. Bilelim. Kayıtsız şartsız bağımsızlık ilkesi benimseniyor Sivas Kongresi'nde yeniden. Mustafa Kemal milli mücadelenin fiili lideri haline gelmiştir. Zaten biz bir lider, bir herkes zaten e, ordu komutanlarından birçoğu ne yapmak istiyordu? İşte Refet Bele, Rauf Orbay, e, Kazım Karabekir gibi, e, Cemil Paşa gibi e, insanlar ne yapmak istiyordu? Ya bir kıvılcım bekliyorlardı. O liderin de Mustafa Kemal olmasına kaynaklı ne yaptılar? Mustafa Kemal desteklerini sundular ve sonuçta zaten Türkiye Cumhuriyeti çok şükür ki kuruldu. Bütün milli cemiyetler tek çatı altında birleştirildi. Bu da çok önemli. Hatırlayacak olsanız e, yararlı cemiyetlerde değindim. Rumeli ve Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında tüm cemiyetler ne yapıldı? Tek çatı altında birleştirildi. Sivas Kongresi'ndeki gelişmeler İstanbul hükümetini etkilemiş. Hatta Damat Ferit çok zor duruma düşmüştür. Bundan dolayı istifa etmek zorunda kalıyor. Ee, daha sonrasında yerine kurulacak Ahmet İzzet Paşa hükümeti, o çok daha nedir? Milli mücadele yanlısıdır. Ee, verilen mücadelenin haklılığının tarafında yer almıştır. Hatta işte Misak-ı Milli kararları da son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde ne yapılacak? Amasya görüşmelerinin ardından e, ne yapılacaktır? Alınacaktır. E, birazdan o konuya da değineceğiz zaten. Bu durum temsil heyetinin İstanbul e, karşısında elde ettiği ilk siyasi başarıdır. Sivas Kongresi'nin toplanması ve alınmış olan kararların ulusal karar olmasından kaynaklı e, e, temsil heyeti bir hükümet gibi hükümetmiş gibi davranıyor biliyorsunuz. Ki sayılar burada da arttırılıyor arkadaşlar. on üç kişiye çıkacak e, Sivas Kongresi'nin ardından. Başlangıçta daha kısıtlıydı bölgesel olması bakımından Erzurum'da. Sivas'ta kapsamı daha da arttırıldı ve İstanbul hükümetine karşı ilk siyasi başarımızı Sivas Kongresi'nin ardından almış.